Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşım Burak'la birlikte e, bot lane'de LUCİAN oynayacağım. Arkadaşım Malphite oynayacak Burak. Mert kardeşimiz de bugün bizimle. O da oynayacak. Abi çok hızlı başladılar. Çeksin abi. Yalnız bir şey değil mi? Helal kanki. Hop. Vur abi, vur vur vur. Sana bir şey değil mi? Bu el bunların biz içinden geçeriz. Bak aptala bak. Niye böyle bir şey yaptın acaba? Hop. Hop. Gel kanka. Ya ah be. Neyse olsun kanki. Hızlı başladık ya. El bayağı hızlı başladı. Dur bakalım. Hemen saldırı hızı. Geldim kanki. Minyonlar gelsin hemen direkt minyon blok yiyecek bunlar zaten. Abi Blitz beni çekmeye geliyor abi. Aynen. Baksana dengesiz dengesiz geliyor, çekiyor falan. Hop. Hop. Vur kanki, vur vur. Aptala. Hop hop. Hop hop. Aynen aynen, kule altı çeker falan, bir de onunla uğraşmayın. Geldim abi, geldim geldim geldim. Aynen. Ya biz bunları şu an deli ettik. Hop hop. Hop. Aldım kanki. Çok iyi. Hadi öldün mü sen? Hop bam bam bam. Aynen gördüm. Aynen aynen, hiç gerek yok şu an. Bak geliyor. Ge- Gel abi bam bam. Ah be, hiç gerek yoktu ya. Direkt tek kılıcı çıkayım da abi. Geliyorum kanki hemen. Tamam geldim, hemen geldim. Geldim, dayan dayan dayan. Sıçram yok. Tamam birini aldım. Helal kanki, çok iyi. Abi bir şey diyeceğim, ben şu an ikide iki nasıl attım ya? Fark etmeden attım. <laughs> İnan fark etmeden attım şu an.
Arkadaşlar bir de Lucian'da herhangi bir skill attığınız zaman double vuruş yapıyor. Yani o yönden bayağı bir hızlı bir şekilde rakiplere seri vuruşlar atabilirsiniz. Mesela attım. Gel abi gel, aldım Blitz'i. Çok iyi kanki. Ben hemen bir base atayım, geliyorum. Şu an gayet kill olarak da iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım takımın durumuna göre. Şu an iyi, en yüksek kill gidiyoruz. Abi Blitz çok saçmalıyor şu an ya. iki bin aynen. Dur, yedi yüz yetmiş beş. Geldim abi. Tamam. Biraz gerisine atladım. Ben şimdi bak Blitz geldi. Hop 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 hop. Tamam. Gel abi. Dur alacağım bir dakika. Tamam eyvallah kanki. Güzel. Hemen base atıyorum. Dur geleyim mi? Canım çok az. Bir dakika geldim. Alırsın o sende. Güzel. Tamam. Sıkıntı yok kanki, hemen dönüyorum, döndüm. Çekti. Şu an çok seri çekiyor. Bir dakika. Şu dakikadan itibaren biraz dikkatli oynamamız lazım. Hop aldım aldım abi, alırsın, helal. Çok iyi. Çok iyi. Ben hemen base atayım, geliyorum. Aynen. Demin kata mı geldi? Aynen, ben de dedim. Ben Blitz'i öldün sandım. Aynen, hemen şu çeliklik pelerini çıkayım da. Ya da çıkmaya gerek var mı ya? Şu an bir şeye gerek yok, hemen geldim abi. Tamam. Blitz beni çekecek. Çekemedi. Aynen. Gel abi gel gel gel. Girdim, gir gir. Çok iyi. Hop. Tamam çok iyi abi. Aynen ya. Aynen. Şu an bayağı iyi gidiyoruz kanki. Geldi geldi. Bak bak şimdi bak ne yapacağım. Tamam onu aldık, güzel. Aynen. Hadi. Tutturamadım, tutturamadım. Sorry.
Ama bayağı bir keyif aldım ya. Şu an dur. Aynen. Şu an, şu an skor olarak iyi gidiyoruz. O yönden sıkıntı yok. Ha, totem. Tamam. Tamam. İlerle şurada. Tamam. Üf, çok iyi, çok iyi, tamam. Aynen aynen, bayağı iyi kaçtın, helal. Hemen ben bir base atayım. Kazmayı alayım abi, hemen çeviklik pelerini de alayım. Ya da ikisinden birini almam lazım. Matematiği biraz yanlış yaptık arkadaşlar, kusura bakmayın. Aynen tam. Abi Blitz saçma saçma şeyler yapıyor şu an. Bak. Tamam. Tamam. Aynen aynen. Helal helal helal. Alırsın alırsın al. Hadi be. <laughs> sıfır on gidiyor. on bir kill'in onunu Blitz'e aldım zaten neredeyse. Geldim. Akali geldim. Geldim aynen. Şu an dikkat, bayağı dikkat. Hop. Abi İrelia fena şu an. Alırsın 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 hadi. Helal. De dehşet duruyor. Dur ben şu an İrelia'ya çok fazla girmeyeceğim. Direkt Blitz'e odaklanalım. Aynen aynen, kötü oldu kanki. Geliyorum. Hop. Hadi be kata. Kata fena. Çok kötü atladım ya. Yukarıda durumlar nasıl abi? Yukarıda üç ve bir gidiyor Lee Sin. Şu an mid boş. Mert sen midden git kanki. Aynen. Abi İrelia bir anda bir hata, bak bir hata yüzünden hemen kasmaya başladı adam. Aynen aynen. Hızlı bir şekilde İrelia. Biz alacağız şimdi bunu, dur. iki ve bir her türlü. Tamam.
Aynen. Buraya büyük bir ihtimal bize geliyor. Aynen, Blitz geldi. Dur, Blitz büyük bir ihtimal şimdi çekecek kendini abi. Tamam. Aynen. Şu an bana deniyor Blitz. Tamam. Tamam. Gir abi, gir gir gir. Gir abi, aldı beni ama sen alırsın. Onu alamadık. Aynen. Abi İrelia nasıl böyle seri bir şekilde kasıldı ya? Bakayım. on bir on bire gidiyor. Ben on bir sekiz gidiyorum. Mid'e uçtum kanki. Ben bir hemen mid'den. Tamam. Birazdan gelirler onlar buraya. Tapa çıkalım. Tamam. Alırız. Tamam. Yasuo alırız abi. Gir abi gir. Güzel. Tamam. Gir abi gir. Güzel. Hadi helal. Çok iyi. Çok iyi kanki. Bayağı iyi attım. on iki on iki dokuz on üç gidiyorum ha. Şu an gayet iyi yani. Ölüm. Arkadaşlar şurayı görmeseniz gayet skorumuz iyi yani. Ben hemen bottan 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 gidiyorum. Hop hop. İttiriyorum kankim buradan. Akali geliyorum. Tamam. Dur abi. Tamam, sen mid'e git hemen kanki. Hop. Ben seri kule alıyorum şu an. Tamam. Kuleyi aldım ben.
Evet. Büyük bir ihtimal bana gelecekler şimdi. Aynen. Aynen geliyorlar şu an. Ya çalıdaymış ya. Neyse gold'umuz bayağı birikti. Tamam. Geliyorum abi hemen. Tamam. Çok iyi, çok iyi, geldim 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 hemen. Bastır abi midden. Tamam. Hop. Blitz geldi. Ben bunu alırım. Tamam, aldım Blitz'i. Kaç abi, kaç kaç. Irelia geldi büyük ihtimal diyecektim. Mid mid, çabuk çabuk. Dur abi, ben hemen base atayım, geliyorum. Gir abi hemen. Bir dakika ya, şöyle yapalım daha iyi olur. Geldim hemen, middeyim. Dikkat edin. Blitz bende, Blitz bende. Nereye kaçtı abi bu? Aldım katayı. Tamam. Helal. Şu an gayet iyi. Tamam. Biz Lee Sin'le gidiyoruz. Hemen abi geç şöyle. Hop. Tamam. Aldım abi ben Blitz'i, tamam. Hepsi bende, hepsi bende şu an. Fena yedim ama olsun yani. Aynen. Urf modu flash atan atan abi.
Devir kankim oradan. Gayet iyi. Size ileride atlıyor büyük ihtimal. Ha Blitz. Abi bu Blitz var ya. Ha üç dört kişi gelmişler. Gidin abi siz oradan, ben middeyim, middeyim. Middeyim. Ben buradan bastırıyorum. Gir abi, gir gir gir. Hop hadi bakalım G G. Arkadaşlar bir, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize iyi